Dostlar merhaba. Bakırköy'deyim. Arkadaşım Tayland'dan geldi. Bana da güzel şeyler getirmiş. Sağ olsun. Ay, niyetim onun karşısında çok güzel bir büfeci vardı. 50 yıllık bir büfeci. Goralısı, ciğeri, şusu busu. Orada yemek yiyip size göstermekti ama ikram o kadar bol ve güzeldi ki biraz fazla kaçırdım. Yiyemeyeceğim. Ama yiyemeyeceğim ama önden geçeceğim. Bilmiyorum, önden geçene kadar belki bir sürpriz güzellik yaparım. Formumu korumam gerekiyor.
Keşke.
Cep telefonundan çekiyorum önlü arkalı yönetmen bakış diye. Hem önden hem arkadan. Aynı anda çekiyor. Merhaba efendim, adım Nurdan. Hem oradan hem buradan. Bakırköy geceleri. Ay canım sigara da çekti. Vallahi 2-3 saattir sigara içmedim. Yanında da sigara yok. Girip benzinciden alayım. Tekel mi benzinci mi? Benzinci tabii ki. KK geçiyor benzincide. Pompa fiyatları ne oldu acaba? Yılbaşı zamları. Dostlar bu alışverişi pauza basacağım. Reklama girmesin. Aldığım ürün zaten ürün değil. Sigara sağlığa zararlıdır. Arkadaşlar alacağımı aldım. Yola koyuldum. Oy. <laughs> Canım benim. <laughs> Bana mı avlıyor? Uzun zamandır köpek avlamıyordu, bilmiyorum. <laughs> Hava su. Şundan sonra geçeyim mi arkadaşlar? Kırmızıda geçiyorum. Kırmızı rengini çok seviyorum. Kelle paçacılar. Efendim, kimileri valeye veriyorlar. Valeye vermek büyük rahatlık diyorlar ama ben kendi arabamı kendim park ediyorum. Oh. Tıka basa yedim ama bilmiyorum şimdi. Önünden geçerken büfecimizin 50 yıllık bizlere hizmet veriyormuş. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bahçe 1974'ten beri benden büyük. Bahçe büfe.
Şey, bir tane de şey olacak.
19 numara, o numara, 3 tane kadar aldım.
İki tane kavurma kaşarlı. Demin bir kola bir limon
Onlar hazır mı?
İki kola bir tane limon.
Üstad bir tane goralı. Hardallı olsun.
Hadi Ali abi.
Ayran. Kapalı ayran. Benim mi bu, hazır mı? He? Bu benim değil zaten.
Değil değil. Bir goralı yazım hardal, bir tane de kapalı ayran. Paket burada.
Burada burada.
21 numara ödeme numaranız, yan tarafa ödeyebilirsiniz.
21. Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bir tane de ondan. Birkaç kere de yani şöyle boş verdim ya da ona.
Şöyle. Burada valla dünyanın yemeğini yedim ama sırf sizler için. Böyle görgüsüz biri değilim ama YouTube mecbur bırakıyor. Her gün video yükleyeceğim diyor. En iyi yaptığım seyredebileceğiniz, yayınlayabileceğiniz etkinlik de yemek yemek. Diğer etkinliklerimi yayınlamaz. Yayınlayamaz.
O yüzden görgüsüz mörgüsüz demeyin, kusura bakmayın. Oh. Patlayacağım ama.
15-16.
Vallahi bana kalsa görgüsüzlük ama YouTube böyle istiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yemek videosu çekiyorum. Diğer etkinliklerimi yayınlayamam. Diğer etkinlikler ağır gelir kanala. Ortam müsait değil. O yüzden yapabildiğim en iyi etkinlik yemek yemek. Görgüsüzlüğe gelecek ama her gün de video yüklemek zorundayım. Size yeni yerler göstermek zorundayım. Yani maksat sektör yaşasın. Her yollunun bir bahanesi vardır. 24 saat açık burası. Sabah burada. Sabah 3'te 4'te çok geldim buraya. Burası. Kapalı ayran. Goralıydı, hardallıydı.
Hardallı. Altında abi hardal. Haberin olsun.
Teşekkürler, sağ ol. Goralı hardallı. Sudan ucuz. Arkadaşlar ayranı pipetle mi içeyim yoksa açıp mı içeyim? Ne diyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Beğenilerde bekliyorum. Ona göre davranacağım. Sizden cevap gelene kadar ben pipetle içeyim. Canım arkadaşım Tayland'dan geldi. Dünyanın izzeti ikramı yedim yedim yedim. Tatlılar böyle neredeyse fenalık geliyordu ama sırf sizin için bu kadar tatlının üzerine bir de tuzlu yemek gerekiyor. Artık onunla da videolarımıza başlayacağız. Özlemiştim kendisini.
Hardalı harika. Gorosu harika. Yalnız hardalı nefes kesiyor.
Yarın sabah toplantımız var.
Kameralar ve mikrofon yanımda yok. Cep telefonundan çekiyorum, umarım sesim geliyordur.
Bütün işleri verdim Caner'e. Oğuzhan'da bütün işleri. Çektim mi? Çektim. Geri kalan senin işlerini çekimlerden al Varsay. Bunlar kolay. Sen bu işi imza at, Tamam ama düşmeyeceksin hesabını ona göre. Tamam, yarın sabah.
Kameralar ve mikrofon yanımda yok. Cep telefonundan çekiyorum, umarım sesim geliyordur.
Arkadaşlar 25.000 aboneyi devirmek üzereyiz. Hedef 100.000 tabii, 100 devirmek.
23, 24. Berat. 24 burası. 23 abi. 23.
Ayran pipetle mi içilir? Burası yarılıp bardakla mı içilir? Arkadaşlar cevaplarınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Goralı nasıl yenir? Elle mi yenir? Çatal bıçakla mı yenir? Onu da aydınlatın. Ben elle yedim arkadaşlar. Yemek sonrası reklam olmasın. Şu üzerine çok vergi yükü olan şeyler var ya, hani ağzına alıyorsun, çekiyorsun, mekiyorsun. Ondan gider. Ben bir oraya geçeyim. Ondan sonra veda konuşmasını yaparız. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Yeni müdürümüzden Volkan Muharrem Yeni. Gökhan müdürümüz. Evet. Adam şey, hala alıyor.